Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En kısa pratik tariflerdesiniz, doğru yerdesiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. Bugün hemen sabah kahvaltısında çayın yanına yiyebileceğimiz çok basit bir sucuklu yumurta yapacağız. Bunun için ben malzemelerimi hazırladım. Kaşarım var, 3 adet yumurta, 1 yemek kaşığı domates salçam. Kişi sayısına göre değişir. Şöyle bir dana sucuğum var. Şöyle bir adet de sivri biberim var. Şimdi sucuklarımı doğrayacağım. Hemen yapımına başlayacağım. Böyle klasik sucuklu yumurtadan sıkılan arkadaşlar bu tarifimi deneyebilirler. Gayet güzel oluyor. Ben çok sık yapıyorum bu tarifi. Bugün de sizinle paylaşmak istedim. Sucuklarımı doğradım. Hemen tavamın altını yakıyorum. Teflon tava kullanacağım. Hemen şöyle fazla değil, bir yemek kaşığı kadar yağımı aldım. Hemen bir sivri biberimi şöyle doğrayacağım yağımın içine. Kırmızı biber de doğrayabilirsiniz. Yeşil biber de. Sucuklarımı da koyacağım arkadaşlar. Pişireceğim sucuklarımı da. Yani buna salçalı sucuklu yumurta da diyebiliriz. Çünkü salçayla yapacağım.
Bu aşamada altını biraz kısacağım. Hemen bir yemek kaşığı domates salçamı da ilave edeceğim. Siz arzu ederseniz biraz da biber salçası koyabilirsiniz. Benim sucuğum biraz acılı, o yüzden ilave etmedim. Ama siz ilave edebilirsiniz. Şöyle karıştıracağım salçamı da. Salçamın da kokusu çıksın. Şöyle kavrulsun yağda. Çok az bir su kullanacağım arkadaşlar ama çok az, fazla değil. Şöyle 2 yemek kaşığı su kullanıyorum. 2 de az geldi arkadaşlar. Şöyle salçamızın çünkü biraz erimesi lazım. 5 yemek kaşığı oldu. Şöyle salçamız erisin, top top olmasın. 5 yemek kaşığı kullandım. Şimdi hemen 3 adet yumurtamı kıracağım. Hiçbir baharat kullanmadım. Sucuğun baharatı yeterli geliyor bize. Ama siz arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Şimdi kısık ateşte yumurtalarımın pişmesini sağlayacağım. Şöyle ara sıra aralarını açacağım. Şöyle yumurtalarım pişsin.
Şu beyaz kısmından biraz şöyle açıyorum. Biraz pişsin arkadaşlar. Şöyle ağzını kapatacağım. Evet, biraz da kaşarla pişecekler. Şimdi şöyle biraz kaseye kaşar rendeledim. Onu da üzerine sepeliyorum. Şöyle 1-2 dakika, 2 dakika sürmez. Hemen kaşarlarım eriyince alacağım. Altını kapatacağım. Tekrar ağzını kapatıyorum ki daha çabuk olsun. Yapmamız gereken sadece bu kadar arkadaşlar. 5 dakikamızı bile almadı. Evet. Evet arkadaşlar. Biraz daha dursun. Altını kapatıp servise hazırlayacağım. 3 kişilik yaptım ben. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Ona göre malzemelerinizi ayarlarsınız. Evet. Hemen altını kapatıyorum. Salçalı, kaşarlı, sucuklu yumurtamız hazır. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Denerseniz deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.